Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi dijital kartta para çekme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayıp sizlere burada aktarımı gerçekleştirelim. Word nakit dijital kartınızı hesabınızdan ya da Yapı Kredi A T M'lerinden Q R kodu ile kolaylıkla bakiye yükleyebilirsiniz. Kartınızdan bulunan bakiye kadar da parayı Yapı Kredi A T M'lerinden Q R kodla çekebilirsiniz. Aslında dijital kartınızı oluşturduktan sonra normal bir banka kartınızda Q R kodla para çeker gibi bu kredi kartınızda, yani oluşturduğunuz sanal dijital kartla kolaylıkla para çekebilirsiniz. Bunun için normal para çek adımını tıklıyorsunuz Yapı Kredi Mobil'de. Para çekme adımından Q R kodu ile para çekme, ardından buradan dijital kartınızı seçip içerisindeki bakiye miktarı kadar istediğiniz parayı kolaylıkla çekebilirsiniz. Bu videomuzda Yapı Kredi'de dijital kart para çekme işleminin nasıl yapılabileceğini aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.